Merhaba arkadaşlar, spor salonundan selamlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz size dediğimiz gibi, söz verdiğimiz gibi size antrenman programları hazırlayacağız ve burada en son yağları yakmak için bir program hazırladık size. Bunu iki bölüm mü, yani iki video yapacağız. Çünkü çok uzun sürdüğü için bunu yeni başlayanlar haftada iki kere mi uygulasın ve pro'lar, yani ileriye fitness seviyeler bunu 3 kere haftada uygulasın. Ve boş zamanlarında, mesela dinlenme zamanlarında 60 dakika kardiyo yapabilirsiniz. Yani o zaman daha etkili olabilir. Şimdi biz elliptical yapacağız. Burada 5 dakika, 5 dakika Reco çıkmış zaten gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar kardiyo bantlar, yani koşu bandı kullanabilirsiniz veya stepper. Stepper yani 5 dakika başlıyorsunuz. Birinci egzersiz gördüğünüz gibi 5 dakika burada yapacağız şimdi.
Evet arkadaşlar, biz elliptical yapıyoruz 5 dakika ve bir dahaki egzersizde görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, ikinci egzersizimiz gördüğünüz gibi dumbbell lunges. Burada 2 set 30 tekrar yapıyoruz. Yani dumbbell'ları öyle ayarlayın ki 30 tekrarı yapın, yani yapabilirsiniz diye. Yani ağırlıkları öyle ayarlayın. Evet, gördüğünüz gibi ikinci egzersizimiz dumbbell lunges. Uzun bir program olacak arkadaşlar. O yüzden kısa kısa çekmeye çalışacağız. Bir dahaki egzersizde görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi dumbbell squats yapıyoruz. Burada bacaklarınızı böyle yaklaştırın. Yani omuz genişliği gibi değil, biraz daha böyle sıkı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aynı squat gibi düz demirleri değil, dumbbell'larla sadece. Burada da 2 set 30 tekrar. Evet, bir dahaki egzersizde görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi bir de şimdiki egzersizimiz neydi Reco?
5 dakika tekrar kardiyo yapıyoruz arkadaşlar.
Yani
Yani elliptical veya koşu bandı, cross trainer diyorlar.
evet arkadaşlar, biz şimdi yukarı çıkıyoruz ve cross trainer yapacağız. Ondan sonra tekrar aşağı geleceğiz 5 dakikadan sonra ve bir dahaki egzersizde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi dumbbell bench press yapıyoruz. Burada da 2 çarpı 30. Burada gerçekten yapabileceğiniz bir kiloyu alın ve yani 30 kere yapmanız lazım. 2 kere 30 yapacağız. Birinci sette 30 tekrar, ikinci sette de 30 tekrar yapıyoruz. Ve bir dahaki egzersizimize geçiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sıradaki egzersiz dumbbell flies. Burada da tekrar 2 çarpı 30, yani 2 set 30 tekrar yapıyorsunuz. Her zamanki gibi ağırlıkları öyle ayarlayın ki yani 30 tekrarı yapasınız.
No pain no gain.
Evet, Resul nasıl gidiyor program?
Arkadaşlar ölüyorum. Yani gerçekten limitinize kadar gidin.
Evet arkadaşlar, bir dahaki egzersizde görüşmek üzere. Yok kaslarım gelişmiyor, yok yağ yakamıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi program iyi gidiyor. Sıradaki egzersiz Dumbbell Triceps Press. Bu tutuluş şeklini size kısacası göstermek istiyorum arkadaşlar. Yani bunu ben hep böyle alıyorum. Yani sırta doğru, enseye doğru götürmeniz lazım. Yani bunu böyle tutun arkadaşlar. Böyle alıyorum ben.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Böyle ondan sonra arkada düzlüyorum böyle. Burada da tekrar 2 set 30 tekrar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi iyi gidiyor antrenman. Evet, bir dahaki egzersizde görüşmek üzere. Dediğimiz gibi 2 çarpı 30.
Evet arkadaşlar, sıradaki egzersiz dumbbell kickbacks.
Arkadaşlar burada bacağınızı biraz böyle dışarı doğru yapın. Ve kolunuzu yani bicepsini latissimus'a yapıştırın.
Yani evet, düz şekilde.
Canlanmayacak ve geri.
Gördüğünüz gibi triceps kası iyi çalışıyor. Burada da tekrar 2 set 30 tekrar.
Burada 5 kilo aldım gördüğünüz gibi.
Yani fazla kiloya gerek yok. 30 tekrar yaptığımız için yani fazla kiloya gerek yok. Burada gerçekten yani 5 kilo ve 3 kilo da alabilirsiniz. Yani yeni başlayanlar yani 2 kilo, 3 kilo. Biz şu an 5 kilo aldık. Temiz yaparsanız zaten etkisini de görürsünüz. Yani güzel bir pump oluşacak komple vücutta. Evet, bir dahaki egzersizde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sıradaki egzersiz tekrar gördüğünüz gibi 5 dakika kardiyo yapacağız burada. Yani kardiyo aletlerini seçebilirsiniz. İster koşu bandı olabilir. Burada arkamda gördüğünüz gibi koşu bandı olabilir. Cross trainer olabilir.
Evet, ben şimdi
Stepper olabilir. Bir dahaki egzersizde görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi 2 set 10 tekrar yapıyoruz burada. Barfix yapıyoruz. Burada geniş tutun. Çok önemli.
Evet, muazzam Resul. Resul'ün sırtı zaten muazzam.
Ve 10. Şimdi Reco'da sıra. Dediğimiz gibi arkadaşlar biz komple videoyu çekmiyoruz çünkü bu program 1,5 saat sürüyor. Gerçekten 1,5 saat sürüyor. Dediğimiz gibi geniş tutun ve yukarı çekin. Bir dahaki egzersizde.
Bir dahaki görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, burada rear deltoid row yapıyoruz ve gördüğünüz gibi Reco yapıyor.
Bacaklar geniş ve sırtınızı burada düz yapıyorsunuz ve
Evet. Ve komple yukarı doğru çekiyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu da 2 kere 30 yapıyoruz. Bir dahaki egzersizde görüşmek üzere.